Arkadaşlar. Konularımızın sonuna geldik. Hatta konularımızı bitirdik. Ve tekrar konuları çekmeye başladık. Dönem içinde gördüğümüz konuları. Bugünkü konumuz ihtiyaçlar mı, istekler mi? Üretim, dağıtım, tüketim ünitesi kapsamında ihtiyaçlar mı, istekler mi konusunu göreceğiz. Bu konuda neler öğreneceğiz? Temel ihtiyaçlarımız, sosyal ihtiyaçlarımız ve isteklerimizin neler olduğunu öğreneceğiz arkadaşlar. Bununla birlikte bilinçli bir tüketici olarak yapmamız gereken davranışların neler olduğunu öğreneceğiz. Şimdi konumuza başlayalım. İnsanların hayatlarını sürdürebilmek için ihtiyaçları ve bu ihtiyaçların yanında bazı istekleri de vardır. Yokluklarında yaşamsal faaliyetlerimizi sürdüremeyeceğimiz ihtiyaçlarımız temel ihtiyaçlarımızdır. Yani temel ihtiyaçlarımız olmadan yaşamsal faaliyetlerimizi sürdürmemiz oldukça güçtür. Eğitim, sağlık, eğlenmek gibi faaliyetlerse bunlar da bizim ihtiyaçlarımız arasındadır. Ama temel ihtiyaçlarımız değil, bunlar bizim sosyal ihtiyaçlarımız arasında yer alır. Yani güvenlik, barınma, beslenme, sağlık gibi ihtiyaçlarımız temel ihtiyaçlarımızken az evvel sıraladığımız eğitim gibi faaliyetlerimiz, eğlenme gibi faaliyetlerimiz bizim temel ihtiyaçlarımız arasında değildir arkadaşlar. Yokluğunda yaşamsal faaliyetlerimizi etkilemeyen, kişilere göre değişen, sahip olunduğunda mutluluk veren şeylere de istek denilir. Özetle şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Mesela ne diyebiliriz? Yemek yemek bir ihtiyaçtır, temel ihtiyaçtır. Ama dikkat edin, dondurma yemek bir ihtiyaç değil, istektir. Çünkü yemek yemediğinizde yaşamınızı sürdürmeniz imkansızdır. Gitgide kötüleşirsiniz ve hatta ölebilirsiniz. Ama dondurma yemeden uzun yıllar yaşayabilirsiniz. Onun için dondurma, işte sakız, lollipop, bunlar arkadaşlar temel ihtiyaçlar değil, ihtiyaç değil, hatta istek grubuna girer. Bunu da belirtmiş olalım. Şimdi tekrar söylüyorum. Temel ihtiyaçlar dediğimizde yokluğunda varlığını sürdüremeyeceğimiz ihtiyaçlarımız temel ihtiyaçlarımızdır. Beslenme, barınma, giyinme, güvenlik gibi ihtiyaçlarımız, bunlar temel ihtiyaçlarımız arasında yer alır. Bunların dışında yapmadığımızda eksik kalacağımız fakat ölmeyeceğimiz, yani çok büyük sorunlar yaşamayacağımız ihtiyaçlarımız da sosyal ihtiyaçlarımızdır. Sinemaya gitmek, işte film izlemek, oyun oynamak, parka gitmek, bunlar sosyal ihtiyaçlarımız arasında yer alır. Mesela bisiklete binmek sosyal bir ihtiyaçtır. Bisikletse bir istektir arkadaşlar.
Yani bu ayrımı da iyi bir biçimde yapmamız gerekir. Burada örnekler vermiş bize. Gelelim şimdi aşağıdaki varlıklardan ihtiyaç olanlara işaret koyalım demiş. Ben bakalım. Su temel ihtiyaçtır. Zaten kendisi hemen gösteriyor. Evet, giyinme temel ihtiyaçtır baktığımızda. Cips, bakın yemekle ilgili olmasına rağmen cips bir istektir arkadaşlar. Ama ekmek bir ihtiyaçtır. Lollipop bir istektir ama barınma bir ihtiyaçtır diye söyleyebiliriz. Şöyle geçiyorum. Evet. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların karşısına D, yanlış olanların karşısına Y harfi koyalım. Yanlış olan ifadelerin doğrusunu boş kutulara yazalım. Arkadaşlar bunu yapmadan önce bazı kavramları bilmemiz gerekiyor. Bütçe diye bir kavramımız var. Gelir ve giderden oluşuyor bu bütçe kavramımız. Gelir adı üzerinde ailenin o ay içerisinde veya yıl içerisinde aileye giren para gelir olarak adlandırılır. Çıkan para ise gider olarak adlandırılır. Aileye diyorum biz hani aile olarak bakacağız. Hani bir şirket veya bir başka kurum veya kuruluş anlamında değil, aile anlamında bakacağız. Bizim konumuz bu şekilde. Gelir ne olabilir? Maaşımız gelir olur. Anne ve babalarımızın maaşı. Çalışan abimiz, ablamız varsa bu da gelir olur baktığımızda. Kirada evimiz, dükkanımız varsa bunlardan gelen veya arabamız, bunlar da aileye giren gelir olur. Giderse her türlü harcamalarımız gider olur. Elektrik, su, doğalgaz gibi sürekli harcadığımız şeyler. Bunun dışında mutfak masrafı gibi. Bunlar hep giderlerimizi oluşturur. Benzin gibi mesela, giyim gibi. Bunlar da giderlerimiz arasındadır. Gelir gider arkadaşlar şöyle diyelim. Gelirimiz giderlerimizden fazla olmalıdır. Hatta maaşımızdan bir miktar para tasarruf etmeliyiz ki kötü günlerde bir sıkıntı yaşandığında veya bu parayı kullanabilelim. Yani maaşımızdan tasarruf yapmamız gerekir. En azından konumuz bunu bizden bekliyor arkadaşlar. Bugün çok zor olsa da bu konuda beklenti bu şekilde. Kötü günler için paranın tasarruf edilmesi. Şimdi başlayalım. Bir kişinin ya da toplumun belirli aralıklarla kazandığı paraya gider denir. Hayır. Arkadaşlar bu gelir kısmına girer, gider olamaz. Onun için yanlış diyeceğiz buna. 2. Çocuklar da aile bütçesine katkıda bulunabilir. Tasarruf yaparak arkadaşlar. Kazandıkları harçlıkları kullanarak veya hiçbir şey yapmasa açık elektriği, suyu kapatarak veya bilinçli bir şekilde kullanarak ailelerine katkıda bulunabilirler. Doğru diyoruz bundan dolayı. Beslenme temel ihtiyaçlarımız arasında yer alır.
Buna da doğru diyoruz. Beslenme temel bir ihtiyaçtır. Önce isteklerimizi karşılamalı, sonra ihtiyaçlarımızı karşılamaya çalışmalıyız. Hayır, tam tersi olacak. Önce ihtiyaçlarımız, kuralımız bu arkadaşlar. Önce hatta temel ihtiyaçlar, sonra sosyal ihtiyaçlar, en sonda istekler geliyor. Yani önce ihtiyaçlar, sonra istekler karşılanmalıdır. Buna da yanlış diyeceğiz arkadaşlar. Şöyle açalım. 5. Mutlu ve sağlıklı bir yaşam için aile bütçemize uygun davranmalıyız. Bu da doğru. Hatta tasarrufta bulunmalıyız arkadaşlar. 6. Eğitim, sağlık, eğlenmek gibi faaliyetler temel ihtiyaçlarımızdan demiş. Temel ihtiyaçlarımızdandır değil, sosyal ihtiyaçlarımızdan olacak. Eğitim, sağlık, eğlenme, hatta yani sosyal ihtiyaç demek buna daha doğru olur. Şöyle açalım. Temel değil. Evet. Yani sağlık zorunlu bir ihtiyaçtır. Sosyal ihtiyacın içerisinde alıyor ama zorunlu temel ihtiyaç olarak söylüyorum ben. Bunu bir şekilde belirteyim. B'ye bakalım arkadaşlar. Doğru yanlış, doğru yanlış yok. Numaralandırma yapmış. Eğitim ve oyun oynama gibi ihtiyaçlarımız demiş. Eğitim ve oyun oynama gibi ihtiyaçlarımız sosyal ihtiyaç diye geçer. Yokluğunda yaşamsal faaliyetlerimizi doğrudan etkilemeyen, sahip olduğunda mutluluk veren şeylerdir. İstek diyebiliriz buna. Vermiş zaten numaralarını. Yaşamak için yiyecek ve içeceklerle sağladığımız en temel ihtiyacımız zorunlu ihtiyaçlarımız, yani temel ihtiyaçlarımız arkadaşlar. 5 numara diyebiliriz. Pardon, nerede göremedim. Pardon, özür dilerim. Yaşamak için yiyecek ve içeceklerle sağladığımız en temel ihtiyacımız dediği için beslenme diyeceğiz öncelikle. Tabii ki zorunlu ihtiyaç, doğru söyledik. Ama içinde özelini soruyor. Beslenme diyebiliriz buna. 3 numara. Kıyafetlerle giderdiğimiz temel ihtiyaçlarımız. Bu da giyinme olacak arkadaşlar. Yokluklarında yaşamsal faaliyetlerimizi sürdüremeyeceğimiz bu temel ihtiyaç olacak. Ev ile karşıladığımız temel ihtiyacımız bu da barınma olacak. Doğru söyledik ama geneli söylemiş olduk. Aşağıdakilerden hangisi temel ihtiyaçlar arasında yer almaz demiş. Şimdi barınma var, giyinme var, yemek yeme var, oyun yani beslenme var, oyun oynama var. Barınma, giyinme, beslenme, oyun oynama. D şıkkına baktığımızda D şıkkı arkadaşlar nedir? D şıkkı sosyal ihtiyaçlarımız arasındadır. Yani zorunlu ihtiyaçlarımız, temel ihtiyaçlarımız arasında değildir. Oyun oynama. Onun için cevabımız D şıkkı olacak.
Elif aşağıdakilerden hangisi hakkında görüş bildirmiştir? İleride iyi bir meslek sahibi olmak ve ülkeme faydalı bir birey olabilmek için iyi bir eğitim almalıyım. Eğitim almak da arkadaşlar sosyal ihtiyaçlar arasında yer almaktadır. Bu arada eğitim, sağlık gibi hususlar sosyal olarak hani ifade edildiğinden kitabımız bunlara sosyal ihtiyaç adını veriyor. Burada da aşağıdakilerden hangisi bir öğrenci için istek olarak sınıflandırılabilir? Soğuktan korunmak için bere takma bir zorunluluktur, istek olmaz. Sebze, baklagil ve et ürünlerini dengeli şekilde tüketme, evet. Ama tabletten oyun oynama arkadaşlar bir istektir. Bunu da belirtmiş olalım. Dörde bakalım. Hangileri doğrudur demiş. Hızlıca bakalım arkadaşlar. İstekler ihtiyaçlardan farklıdır. İsteklerimiz yerine getirilmese de sağlıklı ve dengeli bir yaşam sürmemize engel oluşturmaz. Şekerleme yemek istektir. Doğru. İsteklerimizin gerçekleşmesi bizleri mutlu eder. Doğru. Bir eşyaya sahipken yenisini istemek ihtiyaçtır. Yanlış. 1 ve 2 doğru olacak arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. Adana doğrudur. 5'e bakalım. Tabloda verilen kavram ve örnekler ok işaretleriyle eşleştirildiğinde hangisine ulaşılabilir demiş. Temel ihtiyaçlar. Evet. Sosyal ihtiyaçlar. Evet. Böyle olacak. Çarpı ve düz, yani Adana doğru cevabımız olacak arkadaşlar. Bunda da evet, böylelikle konumuzu bitirmiş oluyoruz. Ve ikinci konumuzda çevremizdeki ekonomik faaliyetlerden devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.